Ne yapayım, kapıyı aç.
Açmıyorlar mı?
Corona no, corona no, No corona.
No corona.
Abi açmıyorlar kapıyı.
Nasıl müdahalelerde bulunuyorlar size burada?
Abi çok Kötü abi.
çok kötü abi ya. Gaz mermisi vuruyorlar falan. Yani vuruyorlar, insanları vuruyorlar, dağıtıyorlar buradan. Kapıyı çekeceğiz, çekemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bak nasıl yapmışlar kapıyı. Bir de geçirmiyorlar bizi yani.
Çok zor durumdayız burada. Bizi geçirmiyorlar buraya.
Doğrudur.
Dün gaz bombası atıyorlar bize. Çok çocuklar, aileler etkileniyor gaz bombasından.
Doğru.
Siz buradan sadece sesleniyorsunuz değil mi, alın bizi diye?
Yok, sadece sesleniyoruz abi.
sadece Sesleniyoruz. Ne vuruyoruz ne bir şey yapıyoruz.
Onlar bize şiddet kullanıyor.
Gaz atıyorlar.
Gaz bombası atıyor. Bak gülüyorlar, görüyor musun abi?
We are refugees, some of us. We are member of money. We are not just going to damage the people, to kill the people. So the Europeans, they tell that they, so they help that they speak for the human rights. But that is not the right, because you see today, you see this is just these Greece armies. They always use us gear gas. We haven't any weapon, we haven't any guns, we haven't anything. So we are just going to enter there. We are fight. We are just going to enter or to get life. The European just using their budget, their investment for killing us, for tearing gas, for waters.
Bak, görüyor musun, bomba atacak
We don't have any weapon. We don't have any weapon. So just why we don't know what they use us, why they kill us. We are just looking for life only.
Okay, thank you very much. What's your name?
My name is Mohammed.
Open the door!
Open the door!
Open the door!
Kapıyı aç! Open the door!
ختيار شو معناتها؟
صورنا صعب يفوت على المصلحة ساعة تفوت الليل سد ليه قدامك يصوركم من ورا، طلعوهم قاعد يصورنا من ورا.
هو جاي يقول لك.
جماعة يشوفوني أهل اللي أخي لا أستاذ إيش قال لي؟ معلمي قال لي أنا رأيتك في الحدود، قال لي أنت حمار محمد. مصطفى محمد.
مستقبل حبيت الدنيا من بعدك. آه يا حنان، آه يا حنان، حبيت حبيت.
اونم می‌بینن می‌خندن.